Tok. Çocuklar kolumları da. Oo, itirazlar saçını sen mi kestin? Saç modeli çok güzel oldu o zaman. Ben kestim saçını. İyi de olması için saçlarım teslim edeceğim. Ezik bir öğrencinin hak etmedi. Sar. Aa sar ya. Saçları kestim. Bravo olsun. Bir öğrenciyim alkışlar. Yok. Ortaokul öyle diyor. Ya bir arkadaş var hiç denmedi ya. Aa saçını sen mi kestin? İyi bir öğrenci oldu ya. Hiç öğrenciler denmiyor. Ne oldu? Denmiyor ya. Hala denmiyor. Öğrenciler denmiyor. Bu kaza haklı bedeli bu. Bu kazak kaç doza? Bu kaza hatırlası. Bu kazak 400 TL. 400 TL'nin ağzı tabu desemiz. Teslim et. Kapat ya kalibi kapat. Bizi zamladı ya. Zamladı. Zamladı. Ya ya. Biri saçını dövdü. Biri zamladı dedim.